Burada bir banka var. Şu enayinin paralarını çalmam lazım. Arkadaşlar buradaki polisin çok parası var. Benim çok paraya ihtiyacım var. Hemen şu paraları çalmam lazım.
Hmm.
Evet arkadaşlar.
Hmm. Cristiano Ronaldo.
Aa, burada kasa varmış. Şu kasayı taşıyayım bakayım. Bu çok ağır. Çok ağır bu. Şimdi bu kasayı açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yanlış şifre. Bekle. Bu son şansım. Şimdi kasa kendini kilitler, kasayı açmayı çalışırsam bu son, son şansım. Son bir şansım bu. Kasayı açmayı denersem eğer yanlış şifreyi girersem kasa kendini kilitler, gidip şifreyi bulayım. Aa, uyanıyor, birazcık sessiz olayım. Ah, uyanıyor. Bakalım burada mı? Polis mi? Şurada. Ah, bu ne? Aha. Şifre. Kasanın şifresi sıfır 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 sıfır. Enayi polis sıfır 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 koymuş. <laughs> Şimdi gidelim kasayı açalım. Oh be, çok zengin oldum.
Huhu! Paralara bak. Huhu! Kasayı birazcık şöyle para sokayım tek tek. Zaten çok zengin oldum. Arkadaşlar böyle gidiyormuş kasaya paralar. Tamam.
Benim kasanın sesi değil mi ya? Ne oluyor? Şifrem yok. Ne oluyor? Paralarım. Paralarım. Dün dün uyku ilacı almıştım galiba. Çok da içmiştim. O yüzden çok uykum varmış. Uyuyakalmışım. Paralarım hiçbiri yok. Paralarım hiçbiri yok. Paralarım hiçbiri yok. Nasıl olur? Paralarım hiçbiri yok. Paralarım. Kasam. Dur bakayım. Kasanın sesi geliyor. Kasanın sesi geliyor. Oraya bir gideyim. Hırsız orada. Kasaya paraları sokuyor. Ne yapıyor bu? Sen! Sen! Ver paraları. Sen! Tuttum seni. Paralarım. Kasam. Kasanın şifresi nasıl buldun? Nasıl girdin evime? Nasıl girdin bu bankaya? Ya hapse atacağım seni. Geç. Geç.
Ah!
Geç.
Ellerimi sakın kelepçeleme.
Geç. Burası hapis. Geç, dur silahımı da alayım. Buradan çıkmak yok. Polisi arayacağım. Polisi arayacağım. Polisi arayayım ya. Şu ilk önce paralarıma bir bakayım. Paralarım. Kasam sonunda. Sonunda. O. O. Aa.
Kazandım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Aynı anda söyledik.
Bugün vid-
Hı hı.
videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.